Sen gittin, çaresiz kalır.
Rafet El Roman, Fethiye Hayal Kahvesi'nde sahne alarak hayranlarına unutulmaz bir müzik ziyafeti sundu. Güçlü sesiyle izleyicilere coşku dolu bir gece yaşattı.
İnan artık seni hiç. O eskidendi, artık hepsi bitti. Sensiz de çok iyi.
Fethiye'nin gözde eğlence mekanlarından biri olan Hayal Kahvesi, ünlü sanatçı Rafet El Roman'ın sahne aldığı unutulmaz bir geceye ev sahipliği yaptı. Müzikseverlerin yoğun ilgi gösterdiği bu özel konserde, Rafet El Roman güçlü sesi ve etkileyici sahne performansıyla izleyicilere müzik dolu dakikalar yaşattı. Sanatçı, birbirinden güzel şarkılarını seslendirirken, hayranları da hep bir ağızdan ona eşlik etti. Fethiye'nin gece hayatında iz bırakan bu performans, dinleyiciler için adeta bir müzik ziyafeti oldu. Rafet El Roman'ın yıllardır dillerden düşmeyen hit parçaları, gece boyunca coşkulu anlar yaşanmasını sağladı.
Haydi bütün eller. Sen sevgilin ne kadar şu kalbin sıslı. Uyandım kaçıncı gün aynada gördüğüm yorgun yüzün bana hiç unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı, ben nasıl git gide inan yokluğun azap yeryüzünde, günahlarımla boyanmış bir hayat var kalan geriye.